Neredesin sen?
Haber verdiler, hemen geldim Burhan Bey.
Benim hemen buradan çıkmam lazım.
Bir şey ikram ettiler mi? Biraz sakinleşin.
Lan ben sana akıl vermen için mi para veriyorum? Sana beni koru diye para veriyorum. Benim burada geçirecek bir dakikam bile yok.
Dosyaya baktım. Savcı ile konuştum. Maalesef çok zor. Savcı 4 gün gözaltı süresi verdi.
Değil 4 gün 4 saatte çıkmazsam bütün şerefim, haysiyetim, en önemlisi hayatım bitecek.
Burhan Bey, 4 günün sonunda delil bulamazlarsa sizi salmaktan başka çareleri yok. Bu kadar yıpratmayın kendinizi.
Beni 4 saat içinde buradan çıkarmazsın.
Burhan Bey! Burhan Bey!
Aklın başına geldi mi?
Ha. Aysun, Yasemin, siz yatmadınız mı daha?
Başar, Yasemin'in arabasını sen mi aldın?
Yo, niye ben alayım?
Başar, aldıysan söyle. Sen almadıysan kim alacak başka?
Ya salak salak konuşma. Hayattaki her sorunun sebebi ben miyim? Her şeyi benden bilme.
Anahtarım kayboldu. Araba da yerinde yok.
Tamam, polisi ara. Çalmışlar işte. Bana niye soruyorsun? Zaten canım burnumda.
Şşş, çocuk uyuyor.
Ya da polis falan aramayın ya. Of ya. Ya bir sus. Dur bir düşüneyim Allah aşkına ya.
Başar bu ne?
Neye benziyor? Para. Türk lirası.
Onu biliyorum, bu paraların hali ne diyorum. Neden delindi bunlar?
Kolay kazanılmıyor, anla işte. Efendim Yeşim. Ne? Nasıl? Dur tane tane anlat, ne oldu? Tamam geliyorum birazdan eve.
Ne oldu?
Polis babamı da almış.
Ne?
Nasıl ya?
Başar?
Ya ne oldu?
Nereye?
Vallahi durum karanlık. Şimdi bütün emniyet Burhan Bey'in içeri düşmesi için her türlü delili zorlayacaktır.
Burhan hapse düşerse vesayetinin bende olması lazım.
Ne dedin sen? Biz abimi içeriden çıkarmak için uğraşıyoruz. Sen kalsın mı istiyorsun?
Bütün mal varlığını sana teslim edecek halim yok.
Abim hapse düşerse elimizde bir şey mi kalacak sanıyorsun sen?
O zaman kim vurduysa gidip bulun onu. Burhan'ı çıkarsın.
Bulsak saklayacak halimiz yok.
Zülfü gibi bir tane daha bulun, üstlensin. Bunu da mı ben öğreteceğim size?
Bu saatten sonra imkanı yok, ikna edemeyiz. Biri üstlenmeye kalktığı anda Burhan Bey'i azmettiricilikten kurtaramayız.
Neler oluyor?
Başar'cığım, babam bir 30 yıl aramızda olamayacak. Onun yokluğunda aileyi kim yönetecek ona karar veriyoruz.
E o zaman Zülfü'yü niye aldılar?
Ne? Zülfü'yü ne zaman aldılar? Abim Zülfü'den bahsetti mi sana? Yine onun üstüne mi yıkacak bu işi?
Hayır, benim öyle bir şeyden haberim yok.
Senin nereden haberin oldu?
Ya Nilüfer aradı beni, yardım istedi.
Nilüfer seni niye arıyor? Beni arardı.
Ya şimdi bunları tartışacak vaktimiz yok. Hem sen niye buradasın? Babam içeride, Zülfü içeride. Sen ne yapıyorsun burada?
Ben sizi bilgilendirmek için buradayım Başar Bey.
Onu zaten polis de yapıyor. Sen onları çıkarmak için para alıyorsun.
Başar ilk defa haklı. Kalk git Zülfü'yü niye içeri almışlar öğren.
Hadi hadi. Ben de geliyorum hadi.
Sen nereye gidiyorsun ya? Bırak ortalığı karıştırma.
Ya babam 30 yıl yatacak içeride diyorsunuz. Babamı görmeye gidiyorum. Sizin gibi burada mal mülk için kavga edeceğime en azından gider ona moral veririm. Hadi.
Ben sizi haberdar edeceğim.
Sana sürprizimiz var. Yalnız kalmayacaksın.
Ben sürprizleri pek sevmem. Yalnız kalmak işime gelir.
Buna bayılacaksın ama. Hem özlemişsinizdir birbirinizi. Bol bol konuşursunuz. Hasret giderirsiniz.
Bu sürpriz değil, ilaç, ilaç. Bunu burada gördüm ya. Beni bıraksanız bu kadar sevinmem.
Geç bakalım.
Senin ne işin var burada?
Burada yalnız kalmana gönlüm razı olmadı.
Sabaha kadar vaktiniz var. Bu defa suçu kim üstlenecek çok merak ediyorum.
Hayırdır? Seni niye aldılar?
Sen daha iyi biliyorsun.
Nereden bileceğim? Cımbız ağzından laf çektirme. Ne diyeceksen de.
Başka bir yer bulamamış gibi Salih'i evimin dibinde vurmuşsunuz. Niye orada vuruldu diye işi üstüme yıkmaya çalışıyorlar.
Zülfü cezaevi sana yaramamış. Benim Salih'le bir sorunum yok. Senin var. Bunlar ikimizi birden yakacak.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Bu defa anlaşılan tek başıma yanmayacağım.
Zülfü, sen bana zamanında baba yiğitlik yaptın ya. Şimdi sıra bende.
Hayırdır? Suçu mu üstleneceksin?
Üstlenmesine üstlenirim de... burada biraz daha kalırsam bu iş sonum olacak.
Ne kadar teklif ediyorsun?
Ne kadar istiyorsun?
Bana kimin yaptığını söyle, seni buradan çıkarayım.
Üstlenmenin de bir raconu var. Üstlenmenin karşılığında belli bir bedel alırsın, meseleyi karıştırmazsın.
Amcaoğlu dedik, büyüğümüz dedik, zamanında küçük bir iyilik yapmış dedik. Her şeyine katlandım. Suçunu üstlendim. Ama artık yetti. Bundan sonra biri bana yanlış mı yaptı? Yanlışının bedelini ödeyecek.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Tehdit değil. Aklını başına al.
Diyelim ki almadım, ne olacak?
Ya aklını alacağım, ya başını ezeceğim.
Hop hop hop. Ne oluyor? Anlaşamadınız mı bu sefer kim hapse girecek diye ha?
İçeri kimin gireceğini bilmiyorum. Ama bazıları kara toprağa girecek.